Veli selam, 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 selam. Hadi bismillah. Bunu meme olarak kullanmam. Merhabalar, benim adım Ksenia Mayakova. Türkçe konuşan bir Rusum. Rus yazarlarıyla beraber Rusça öğrenmeye devam ediyoruz. Bugün Anton Pavlovich Çehov'un kitaplarından akıl dolu deyimlerini inceleyerek hep beraber Rusça öğreneceğiz. Rusça'ya ilgi göstermiyor olsanız bile bu videoyu izledikten sonra eminim ki kararınızı değiştireceksiniz. Anton Çehov kimdir? İlk bununla başlayalım. Anton Pavlovich Çehov en büyük Rus yazarlarından biri. Edebiyat dünyasının en etkileyici kalemlerinden biri olarak kabul ediliyor. Eserlerinde yalnızca bir hikaye anlatmakla kalmayıp insan ruhunun derinliklerine inmeyi başarmıştır. Çehov bugünlerde de en çok sahnelenen ve yorumlanan 3 oyun yazarından biridir. Diğer ikisi ise William Shakespeare ve Charles Dickens. Bizlere bıraktığı eserleri derin hayat dersleriyle dolu. O yüzden bugün sizleri onun kitaplarıyla beraber yineden tanıştırmak istiyorum. Aynı zamanda basit Rusça kelimelere bakarız beraber. Hayat, eğitim, motivasyon, aşk, dostluk bağları gibi günümüzde çok merak edilen ve konuşulan konularla ilgili kitaplarından bugün için pek çok şey hazırladım ama isterseniz bugün bakacağımız eserlerini sıralayayım ben, tamam mı? Дом с мезонином, asma katlı ev. Ионыч, Ионыч. Дядя Ваня, Ваня dayı. О любви, aşk üzerine. Моя жизнь, hayatım. Дама с собачкой, küçük köpekli kadın. Три года, 3 yıl. Марты, чайка. Скучная история, sıkıcı bir öykü. Душечка, canım benim. Человек в футляре, kılıflı adam. Палата номер 6, 6. koğuş. Учитель словесности, edebiyat öğretmeni. Три сестры, üç kız kardeş. Şimdi onun kitaplarından en çok hoşuma giden ifadeleri alacağız. Ben bu cümleleri birkaç kere okuyacağım sizin için ve her önemli kelimeyi ayrı bakacağız, tamam mı? Hazırsınız? Hayat felsefesiyle başlayalım. Человек – это то, во что он верит. İnsan inandığı şeydir. Человек – это то, во что он верит. Человек, kişi, insan, верить, inanmak, вера, iman. Жизнь прекрасна, удивительная, чудесная жизнь, несмотря ни на что. Hayat güzeldir. Her şeye rağmen şaşırtıcı, harika bir hayat.
Прекрасная güzel, прекрасный güzel. Aya ile bittiği için kadın cinsi için kullanıyoruz. I erkek cinsi ama şimdilik bunları konuşmayalım, tamam mı? Biz bu videoda kelimelere bakacağız ve cümlelere. Удивительный, şaşırtıcı. Aynı şekilde удивительная, удивительный. Kadın cinsi, erkek cinsi. Чудесный, чудесная. Harika. Несмотря ни на что. Her şeye rağmen. В человеке должно быть все прекрасно. И лицо, и одежда, и душа, и мысли. İnsanda her şey güzel olmalı. Yüzü, kıyafetleri, ruhu ve düşünceleri. Человек, kişi, insan. Все, her şey. Прекрасный, güzel. Лицо, yüz. Одежда, kıyafet, giysi. Душа, ruh, can. Мысль, fikir. Мысли, fikirler. Жизнь – это миг. Живи, не тратя времени. Hayat bir andır. Zaman kaybetmeden yaşa. Жизнь, hayat. Bunu artık öğrenmiş olduk. <laughs> Миг, an. Время, zaman. Тратить время, zaman harcamak. Труд и терпение все перетрут. Emek ve sabır her şeyi yerle bir eder ya da çalışma ve sabır her şeyi çözer. Труд, emek, çalışma. Терпение, sabır. Перетрут, перетереть aslında rendelemek. Çok güzel şeyler öğreniyoruz değil mi sizinle? Никто не хочет жить по-своему. Все хотят жить счастливо. Kimse kendi bildiği gibi yaşamak istemez. Herkes mutlu yaşamak ister.
Никто, hiç kimse. Хотеть, istemek. Жить, yaşamak. По-своему, kendi bildiği gibi. Все, herkes. Счастливо, mutlu. Нужно любить жизнь больше, чем смысл жизни. Hayatı, hayatın anlamından daha çok sevmek gerekir. Любить, sevmek. Жизнь, hayat. Смысл жизни, hayatın anlamı. Evet, nasıl gidiyoruz? Şimdi aşk konusuna daha da yakından bakacağız. Любовь как огонь, без пищи гаснет. Aşk ateş gibidir. Yemek vermezseniz söner. Огонь, ateş, гаснуть, sönmek, пища, yemek, gıda. Любовь живет 3 года. 2 года питает ее любопытство, третий год – привычка. Aşk 3 yıl yaşar. 2 yıl merakla beslenir. Üçüncü yıl ise alışkanlıkla. Nasıl ama? Katılıyor musunuz buna? Любовь, aşk. Жить, yaşamak. Hatırlatıyorum sizin aklınızda kalsın diye. Три, üç. Три года, 3 sene. Год, sene. Два года, 2 sene, 2 yıl. Любопытство, merak. Питать любопытство, merak beslemek. Привычка, alışkanlık. Любовь – это не шутка. Aşk şaka değildir. Шутка, şaka. Шутить, şaka yapmak. Любовь не картошка, не выбросишь в окошко.
Aşk patates değildir. Pencereden dışarı atamazsın. Kartoşka, patates. Kartofel, patates aynı şekilde. Окно, pencere. Окошко, pencerecik gibi bir şey oluyor. Ama siz окно olarak öğrenin, tamam mı? Выбрасывать, atmak, çöpe atmak anlamında. Любовь не знает границ и условий. Aşk sınır ve koşul tanımaz. Граница – sınır. Условие – koşul. Katılıyor musunuz? Bu arada tüm yorumlarınızı yorum kısmına bekliyorum, tamam mı? Orada da tartışalım. Umarım da Anton Çehov'u siz okumuşsunuzdur, değil mi arkadaşlar? Şimdi kitaplar hakkında genel fikirlerine bakalım. Книги – это учебники жизни. Kitaplar hayatın ders kitaplarıdır. Книга – kitap. Книги – kitaplar çoğul. Учебник – ders kitabı. Учебники жизни – hayatın ders kitapları. Книги – это друзья, всегда готовые помочь и поддержать. Kitaplar her zaman yardım etmeye ve desteklemeye hazır olan arkadaşlardır. Друг, arkadaş, друзья, arkadaşlar. Всегда, her zaman. Готовый, hazır. Быть готовым, hazır olmak. Помочь, yardım etmek. Поддержать, desteklemek. Читай, чтобы жить. Yaşamak için oku.
Burada her şeyi biliyorsunuz ama artık, değil mi? Читать okumak, читай sen oku emir kipi. Жить yaşamak, чтобы жить yaşamak için. Ben söylemiştim bunun çok kolay olacağını, değil mi? <laughs> Şimdi dostluk hakkında konuşalım. Neler demiş Anton Çehov? Друг познается в беде. Dostun iyisi zor günde belli olur. Друг, arkadaş, dost. Beda, dert. Bu cümleyi de nasıl çevirebiliriz biz? Arkadaş dertte belli olur ya da dert gelince anlaşılır, kendini göster. Tamam mı? Старый друг лучше новых двух. Eski bir dost iki yeni dosttan daha iyidir. Старый eski. Старый друг eski dost. Новый друг yeni dost. Дружба – это взаимное доверие и помощь. Dostluk, karşılıklı güven ve yardımdır. Дружба, dostluk, arkadaşlık. Взаимный, karşılıklı. Доверие, güven. Доверять, güvenmek. Помощь, yardım. Помогать, yardım etmek. Истинная дружба редка, как истинная любовь. Gerçek dostluk, gerçek aşk kadar nadirdir. Истинный, gerçek. Редкий, nadir. Любовь, aşk meşk. <laughs> Eğitim olmazsa olmaz. Şimdi Anton Çehov eğitim hakkında neler konuşmuş ona bakalım. Образование – это то, что остается, когда забывается все выученное.
Eğitim, öğrenilen her şey unutulduğunda geriye kalan şeydir. Образование – eğitim. Получать образование – eğitim almak. Оставаться – kalmak. Забывать – unutmak. Забываться – unutulmak. Bu arada Rusça tamamlanmış ve tamamlanmamış fiilleri biliyor musunuz siz? Человек без образования как колокол без языка. Eğitimsiz insan, dili olmayan çana benzer. Без образования, eğitimsiz. Bu arada siz fark etmişsinizdir. Biz образование yazıyoruz ama образование olarak söylüyoruz. Neden? Çünkü o harfi vurgulu olduğunda ya da olmadığında farklı bir şekilde söyleniyor. Vurgulu olsaydı образование olarak okunurdu. Ama burada образование olarak okunuyor. Колокол, çan, язык, dil, без языка, dilsiz ya da dili olmayan. Знание, сила. Bilgi güçtür. Знание, bilgi. Узнавать, bilgi edinmek. Сила, güç. Учиться никогда не поздно. Öğrenmek için asla geç değildir. Учиться, eğitim almak, öğrenmek. Поздно, geç. Никогда, hiçbir zaman. Таланты – это редкость. Они как звезды. Чем выше их ценишь, тем ярче они светят. Yetenekler nadirdir. Tıpkı yıldızlar gibidirler. Onlara ne kadar değer verirseniz o kadar parlarlar.
Talant, yetenek. Таланты, yetenekler. Редкий, nadir. Звезда, yıldız. Звезды, yıldızlar. Ценить, değer vermek. Светить, parlamak. Görüyorsunuz değil mi? Cümle çok uzun sayılmaz ama buradan çok kelime çıkardık. Devam edelim. Вежливость ничего не стоит, но все покупает. Nezaketin hiçbir maliyeti yoktur. Ancak her şeyi satın alır. Вежливость, nezaket. Выражать ya da показывать вежливость, nezaket göstermek. Ничего, hiçbir şey. Покупать, satın almak. Evet arkadaşlar, nasıl gidiyoruz? Bence zaman çok hızlı geçti. Söylediğim gibi hiç zor değildi. Umarım öyleydi sizin için. Ve bugünkü dersimizi sanırım Anton Çehov'un en meşhur sözleriyle bitirmek isterim. Если в первом акте на стене висит ружье, то в следующем оно обязательно выстрелит. Eğer ilk perdede duvara asılı bir tüfek varsa o silah sıradaki perdede mutlaka patlar. Если eğer, akt bu tiyatro terimi, perde, первый акт birinci perde ya da ilk perde, висеть asılı olmak, ружье tüfek ya da silah, следующий sıradaki, обязательно mutlaka, выстреливать patlamak. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Lütfen bu videoyu bir iki değil birkaç kere izleyin. Durdurabilirsiniz. Tüm sözleri ve cümleleri benimle beraber birkaç kere söyleyin, tamam mı? Öylece aklınızda kalır ve böyle saatler boyunca öğrenmenize gerek kalmayacak. Eğer önceki Rus yazarlarıyla Rusça öğreniyoruz videolarımı kaçırdıysanız mutlaka izleyin. Serimize tabii ki de Dostoyevski'nin kitapları ile başladık. Ondan sonra Lev Tolstoy bir de Alexander Puşkin'in En meşhur cümlelerine bakmıştık. O üç video mutlaka izleyin, tamam mı? Umarım sizler de bir gün Rusça hakim olup Rus klasikleri ana dilinde okuyabilirsiniz. Bence bu çok şahane ve videomuzu burada bitirmek istiyorum. Teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için. Dediğim gibi çalışın ve bu video size çok faydalı olacaktır. Bir de tabii ki yeni Rusça videolarımı ve diğer içerikleri kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Rusça'ya ve Rus kültürü yönelik Telegram kanalımda da pek çok içerik paylaşıyorum ve tabii ki de günlük hayatımı görmek isterseniz sizi Instagram sayfama bekliyorum. Görüşmek üzere. Пока-пока.